Türkiye İstatistik Kurumu İşgücü İstatistikleri 2022 verilerini açıkladı. Buna göre ülke genelinde işsiz sayısı geçen yıl 2021'e kıyasla 337 bin kişi azalarak 3 milyon 582 bin kişi oldu.
Kontv mi?
İşsizlik oranı geçen yıl bir önceki yıla göre 1,6 puan düşerek %10,4'e geriledi. 2021'de işsizlik oranı %12, işsiz sayısı ise 3 milyon 919 bin kişi olarak açıklanmıştı. İşsizlik oranı erkeklerde %8,9 iken kadınlarda ise %13,4 olarak tahmin edildi. İstihdam edilenlerin sayısı 2022 yılında bir önceki yıla göre 1,96 milyon kişi artarak 30,75 milyon kişi, istihdam oranı ise 2,3 puanlık artışla %47,5 oldu.